Kedinin Büyük Macerası. Bir zamanlar minik bir köyde Mavi adında cesur bir kedi yaşarmış. Mavi diğer kedilerden farklı olarak çok meraklıymış. Her gün yeni yerler keşfetmek, yeni arkadaşlar edinmek istiyormuş. Bir sabah Mavi evinden çıkarak ormanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Yolda Mavi ilk olarak bir tavşanla karşılaştı. Tavşan ona ormanın gizli geçitlerinden bahsetti. Mavi, tavşanın söylediklerine inanamasa da tavşanı takip etmeye başladı. Geçit, dev ağaçların arasından geçiyormuş ve çok karışıktı. Mavi yolu kaybetmeden ilerlemek için dikkatlice yürüdü. Bir süre sonra Mavi bir grup kuşla karşılaştı. Kuşlar ona yoldaşlık yaparak neşeyle şarkılar söylediler. Mavi, kuşların melodilerini dinleyerek yolculuğuna devam etti. Ancak biraz daha ilerlediğinde dev bir nehirle karşılaştı. Nehirin geçit yerine suyun hızla aktığını gördü. Mavi, nehrin karşısına geçmek için ne yapacağını düşünmeye başladı. Tam o sırada bir kurbağa Mavi'nin yanına geldi ve ona nehrin karşısına geçmenin kolay bir yolu olduğunu söyledi. Kurbağa, Mavi'yi sırtına alarak nehrin karşısına geçti. Mavi, kurbağaya teşekkür etti ve ormanın diğer tarafına doğru yürümeye devam etti. Bir süre sonra Mavi bir çiçek tarlasına ulaştı. Çiçekler rengarenk açmış ve arılar onların etrafında dans ediyordu. Mavi çiçeklerin kokusunu alarak huzurla soluklandı. Öğrenmişti ki her şeyin bir yeri ve zamanı vardı. Zorluklar karşısında sabırlı ve cesur olmak gerekiyordu. Yolculuğunun sonunda Mavi bir tepeye ulaştı. Tepeden köyünü görmek ona çok sevinç verdi. Yolda öğrendiklerini düşünerek evine geri döndü. Her yeni gün ona keşfetmek ve öğrenmek için yeni fırsatlar sunuyordu. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız keyif almışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.